Dostlar. yüz doksan bir. Ali tarlanın sınırlarını gösteren bir harita aşağıda verilmiştir. Bu tarlalar Ahmet, Behzat, Celal ve Dursun ismindeki köylere aittir. Tarlalardan bazılarının içine sahiplerinin isimlerinin baş harfleri yazılmıştır. Yani Ahmet burası, B neydi? Behzat burası. Tamam. Birbirlerine birbirine sınırı olan, birbirine sınırı olan herhangi iki tarla aynı kişiye ait olmadığına göre, tamam, bura önemli bu cümle. Soru işareti yerine tarla kime ait olamaz demiş. Şimdi arkadaşlarım burada deneme yanılma yöntemi yapacağız o zaman. Ahmet'le Behzat'ın yeri belli. Şimdi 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 bu tarlalar Ahmet, Behzat, Celal ve Dursun demiş. Mesela mesela ben şuraya Celal dersem arkadaşlarım, ben buraya Dursun dersem, o zaman o zaman dikkat, elimi iyi izle. Celal bu tarlaya komşu mu? Ahmet bu tarlaya komşu mu? Dursun bu tarlaya komşu mu? O zaman buradaki tarla kesinlikle ama kesinlikle Behzat'a ait olmaz mı? Hocam neden? Çünkü niye bak? Birbirlerine sınır olan herhangi iki tarla aynı kişiye ait olamaz. Çünkü bu arsaya şeyin sınırı yok. Yani şu taradım var ya mavi olan yeri. Behzat'ın sınırı yok. Hocam peki şu, şu ihtimal olmaz mı? Ben burayı Dursun'a versem burası Celal olsa yine değişen bir şey olacak mı? Olmaz çünkü bak Celal de sınır olacak, yine Dursun da sınır olacak. Ahmet de sınır olacak, yine değişen bir şey olmayacak, tamam mı? Burası kesinlikle Behzat'a ait. O zaman soru işareti alan yer. Bir kere Behzat'ın sınırı var mı? Bir kere Behzat'a ait olamaz değil mi? Ben olamaz sormuş. Bir kere Behzat olacak kesinlikle. Çünkü niye? Burası kesinlikle Behzat'ın. Behzat olacak. Gitti, gitti. Ya Bursa olacak ya da Adana, Edirne olacak. Şimdi hocam burası, burası Dursun'a ait olsaydı soru işareti yere Dursun gelebilir miydi? Gelemez değil mi? Komşu olurdu. E Celal olsa Celal gelebilir mi? Gelemez. O zaman arkadaşlarım soru işareti olan yer, soru işareti olan yer arkadaşlarım dikkat edin. Hangi adama ait olamaz arkadaşlarım? Sadece ama sadece Behzat'a ait olamaz. Değil mi arkadaşlarım? Çünkü şıklarda sadece Behzat olmuş oldu dostlarım. Çünkü ne? Burası Dursun'a ait olamaz. Celal'e ait olamaz arkadaşlarım. Ondan dolayı ne yaptık biz? Burası Behzat'a ait olamaz dedik dostlar. Çünkü niye? Çünkü niye? Burası arkadaşlarım Ahmet, e, Celal ve Bes Dursun'a ait olabilir. Bak burası. Dursun buradayken Celal'e ait olabilir. Ahmet'e ait olabilir. E, Ahmet, Celal bir de Dursun'a ait olabilir değil mi arkadaşlarım? Geriye sadece Behzat'a ait olamaz geldi dostlarım. Geçtim. Güzel bir soru.